Merhaba arkadaşlar, Türkçe mutfağımıza Evet, bugün çatlak kurabiye tarifini deneyeceğiz.
Hoş geldiniz. Komik değil. Seyircilerimiz gülüyor.
Evet.
Tarifini mi deneyeceksiniz?
Denemeyeceğiz, yapacağız arkadaşlar. Sus lütfen.
Evet. Aç.
Şimdi buradan boş verin siz, tarifi açıyorum ama lütfen durun.
Aldırış etmeyin.
Siz bir bekleyin şöyle.
Yarım Su bardağı sıvı yağ.
Su bardağı. Ayçiçek yağı kullandık biz arkadaşlar.
Evet, pahalı. Döküyoruz.
Bekle, bir şey unuttum.
Ne?
Saçım toplanıyor. Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Hijyen çok önemli. Hijyen çok önemli.
Bir saniye.
Dur dur dur.
Sen burada bekle. Zehra zor, zor bir işte. Kesim yapıyor.
Kesin. Bir.
Ya, yarım mıydı, bir miydi?
Bak
Dur bakalım.
Evet, şimdi.
Yetecek değil mi zaman? En fazla 3.29.
Yeter ya.
Eyvah, kese kese.
Vanilya ve
Kabartma tozu. Bak hemen, yoksa süre bitecek.
Evet, hızlı olmalıyız. Açıyorum. Evet, döküyoruz. Tuğçe mutfağımız çok iyi.
Hızlı ol, süre bitecek. Bir su bardağı mısır nişastası.
Döküyoruz.
Döküyoruz.
Ve içindekini sıyırıyoruz.
Sıyır sıyır sıyır.
Şimdi bir yemek kaşığı kakaoyu koyacağız.
Dinlemiyorlar. Mutfakta dinlenmiyor. Tamam, neyse.
Ne oldu be?
Şimdi unla karışık karışacak.
Aa, ilk unu mu koyacağız?
Döküyoruz.
Bir yemek kaşığı döküyoruz.
Bekle, bunu elememiz gerekiyor yoksa topaklanır.
Ben karıştırayım, sen dök.
Ay yok ya, boş ver.
Ben karıştırmaya geçtim.
Takmıyoruz böyle şeyleri.
Takma. Hadi hareketimizi yapıyoruz.
Takma. Bitti, bekleyin. Arkadaşlar, yoğurma yerine geliyoruz. Zehra Hanım burada elini yıkıyor. Akıllı çocuk.
Şimdi bir kuruluyorum.
Ve benim elim bulaşmadığı için çok mutluyum.
Evet, şimdi temiz, mükemmel ellerimle başlıyorum.
Bekle, ondan sonra başlayacaksın. Çiğ köfteci Zehra Usta devam ediyor.
<laughs> Yoğuruyorum.
Biraz daha un.
Ne kadar marifetliyim ama. Anamın kızıyım. <laughs> Anne çaktırma videoda.
İtiraflar.
Cevizi.
İsteğe göre bağlı.
Evet. Bunu koyuyoruz.
Yoğuruyoruz.
Birazcık daha koyayım.
Tamam.
Tamam, iyi. Bu tamam.
Cevizimizi de. Arkadaşlar şu an şeklini yapıyoruz. Şeklini yapınca göstereceğiz size.
Evet, süremiz az kaldı.
O kadar oğlu var. Ha, o giriş katta o zaman o karşılı blokta.
Kurabiyelerimiz hazır. Fırına gönderiyoruz.
25 tane. Minnoş kurabiyelerimiz fırında.